Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Emz'i alacağız. Emz'i alacağız. Bugünkü şeyimiz bu. Emz'i alacağız. Arkadaşlar, ızgara bifteği almıştım. Ve yapış yapış sıvıyı alacağım. Param yok şu an. Biriktireceğim. Evet abi, bugün Emz'i alıyoruz. Evet. Emz'i alıyoruz. Şimdi giriyoruz ve alıyoruz arkadaşlar. Kazandık mı alıyoruz Emz'i. Şimdi Emz'i alacağız. Öyle böyle kaçış yok Emz. Alacağız seni.
Let's go get him.
Evet. Evet, sıkıntı. Atarsın hadi sen Rosa. Sen Rosa'sın ya. Abi kullandım deme ya.
Let's go.
Kullansana. Kullansana. Ne oldu? Atın artık.
Let's go. Winning.
Evet.
Let's do this. Let's go.
Abi nasıl bir şey yapıyorsun El Primo ya? Rosa sen de Rosa. Rosa sen de mi burada? Hayır ya, hayır ya. Abi önüme niye geçiyorsun ya? Şunu attığını aldır ya bir Emzi ya. Arkadaş bir kere yenilin ya. Ya artık ya abi Rosa ya. Ya bir de ultilerini kullanıyorlar ya.
Attık attık. Evet, aldık şimdi. Şimdi elimize aldık mı? Arkadaşlar 8000 kupa olduk sonunda ya. En sonunda ya.
Let's go get him.
En sonunda şu elimizi alıyoruz ya. Büyük başarı ya. Gel elimize. Kupa yolunu bitirdik arkadaşlar. Kupa yolu dedim yani o ya şey karakter olarak kupa yolunu bitirdik. Sonunda 8000 kupa oldu. Evet, şimdi bir Emz'le oynanır.
Ugh, did someone here unfollow me? Hashtag I'm so gonna win everything.
Sonunda istemiştim bayağı. Kupa yolunu sonunda bitirdik. Şimdi geldi mega kutulara.
I'm so overpowered. About time for a detox. Totally not getting a friendship bracelet.
Hashtag I'm
So gonna win everything.
Topu bana at ya, topu bana at. Ya bir çekil de önümden.
Totally not getting a friendship bracelet. Ugh, did someone here unfollow me? Time for zombies by me. Hey, Kel.
Bunu attım gördüm. Vurma boşuna. Evet, yani Emz de böyle.
Time to update my blog.
Evet arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Videoma abone olmayı unutmayın ve 20 like istiyorum sizden. 20 like'ı geçin artık. Artık 20 like atın. Görüşürüz. Hepinize bye.